Çok cahil.
Hemen soru sor. 6 dakikamız var.
Çok cahil Serkan. Hemen.
Birer soru daha soruyoruz hemen.
Hayda. Hayda. Dur. Hemen geliyor. Geliyor. R ile geliyor. Evet Serkan. Bezekçi kelimemiz. Bezekçi. Bezekçi hangisinin diğer adıdır abi?
Pezekçi ne abi?
Gene milyoner ister. Gene kim milyoner olmak ister soruları.
Tamam gönder.
Hattat, sarraf, hattat, sarraf, nakkaş, hallaç.
Abi baştan bir daha anlatabilir.
Hangisinin diğer adıdır?
Baştan seçenekleri bir daha okur musun? Duyamadım.
Tabii. Hattat, sarraf, nakkaş, hallaç diğeri de.
Bir şey diyeceğim. Nakkaş ne abi? Yani ben nakkaşı bilmiyorum ki.
Nakkaş şey minyatürcü ressamı, yani minyatürcü ressamı nakkaş. Hani nakkaş Mehmet Efendi falan geçer ya.
D şıkkı ne? D şıkkı ne abi?
Efendim?
D şıkkı.
D şıkkı hallaç, hallaç pamuğu falan derler ya, onu tam bilmiyorum da. Hani şey pamuk üreten ya da işte buna benzer şeyler üreten bir meslek herhalde.
Peki nakkaş mıydı soru?
Hayır hayır, şey bezekçi. Bezekçi hangisinin diğer adıdır? <clears throat> Kelime olarak.
Bezekçi. Bezemek. O zaman abi ben bu minyatürden geldiğini düşünüyorum. Yani bezemek mantığından geliyorsa arkadaşlarım da yazdığı gibi.
Acaba neden öyle düşünüyorsun?
Abi aşağıda yazmışlar işte bezemek fiilinden diyor.
<laughs> Aynen o yüzden öyle düşünüyorsun.
İşte bezemek fiilinden geliyorsa bu hattat da aslında hani değil.
Kendi yürütüyormuş.
Hadi bakalım değil.
Hattat da bu arada düzgün yazı yazan, aslında günümüzün grafikerleri gibi. Yani tabelacılar vardı ya.
C neydi abi? C Çin'i miydi?
Hattat, sarraf, nakkaş, hallaç. Hallaç pamuğu dediğimiz B.
Nakkaş neydi abi? Nakkaş. Nakkaş.
Nakkaş minyatürcü. Hattat da güzel yazı yazan.
Abi ben minyatür diyorum.
Hani o Çinlilerde var ya.
Nakkaş diyorum. Abi nakkaşçı diyorum.
Nakkaş diyorsun. Evet kardeşim, doğru cevap ve 4-0 mı oldu? Kaç oldu? Ben delik deşik oldum.
Abo böyle bir yarışma görülmedi arkadaşlar. Adam koronavirüsünden beter döndü.
Görülmedi.
Daha da beter burada oldu. Huhu.
Evet. Yani keşke çıkmasaydım da yapamasaydım.
Temmuz ben sana çok basit bir soru soracağım. Arkadaşlar lütfen ne olur yazmayın alttan. Temmuz'un sadece ufak bir bilgi yani kültürünü ölçeceğim. Bunu cevap verecek zaten bilecek. Ondan sonra da söylemeyeceğim.
Ölçemedim mi? 23 sene oldu, ölçemedim mi hala?
Abi biliyorsun ki dünyayı etkileyen çok önemli bir seçim var önümüzdeki 3-5-10 gün içerisinde.
Amerika'da olan.
Amerika'daki seçimi duymuşsundur herhalde eşek değilsen.
Hı.
<laughs> Abi Amerika'daki seçim hangi tarihte olacak abicim?
Aa, vay be.
Bak sana isimleri sorabilirdim.
Evet.
Zaten iki tane isim var. Trump'la neydi onun ismi? Adamın ismini unuttum şu an. Neyse. Biliyordum da.
Tipini hatırlıyorum da. Aynen.
Evet.
Rahat bir adam böyle. Gevşek konuşan bir adam şey yani.
Abicim şimdi
Yaymış.
tarihini soruyorum sana. 1, 2, 3, 4 Kasım. 1 Kasım, 2 Kasım, 3 Kasım, 4 Kasım. Hadi bakalım.
Gerçekten birbirine çok uzak seçenekler. Öncelikle.
Baba,
4 Kasım diye ben nedense hatırladım. Nereden duyduğumu da bilmiyorum da. Erdinç geldi, Erdinç bilir. Erdinç'cim Amerikan seçimleri ne zaman? 1, 2, 3, 4 Kasım şıklarda. Hoş geldin öncelikle.
abi bir şey söyleyeceğim. Sen tam şerefsizsin bak. Ben sorudan önce dedim ki arkadaşlar bir saniye söylemeyin.
Değil mi?
Zaten yayın bitiyor. Temmuz'un sadece ölçeceğim dedim genel kültürünü dedim. Sen ilk gelene diyorsun ki Temmuz'cum, Erdinç'cim Amerikan seçimleri ne zaman kardeşim diyorsun.
Ya skora bak zaten anlarsın kanka. Yani benim genel kültürüm zaten çok da genel bir kültür değil. Hemen şöyle şu kadar bir kültür.
Şu kadarcık.
Şöyle falandır. Şöyle.
Benim genelden anlayışım bu.
Aynen.
Bu kadar.
Şöyle.
Çevremde böyle.
<laughs> Yani şöyle kanka yani bu kadar. Bu. Telefon gibi düşün. Dikey ekran. Şöyle. <laughs> Faruk hoş geldin.
Evet Temmuz'cum.
Evet 4 Kasım diyorum abi.
Emin misin?
4. Vallahi dedim.
Dedin mi?
Dedim.
3 Kasım kanka. Aga be.
Serkan. Yayından sonra bir konuşalım seninle.
Aga be. Hiç sayı almamak nedir be?
Hadi be. Ya şeref golü de olmuyor mu yani? Hiç mi olmuyor?
Kardeşim yak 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 hemen bir tane yak. <laughs>
Fakiri tutuşturacağım şimdi.
Kıyamam sana ben.
Evet.
Kıyamam. Sen ne hallere düştün. Beter oldun.
Vay be.
Çanakkale sana hiç yaramamış.
Ben şimdi yayın kapanınca ben şimdi eski sevgililerimi aramayacağım. Neler neler. Şimdi neler neler olacak daha sen.
Kardeşim sen ne yap biliyor musun?
Dur.
Yayın bitince eski sevgilileri arama da meydanları okumaya başla. <laughs> Hemen acilen bilgilenmen lazım.
Oo. <laughs> Hemen göstereyim. Şunların hepsini okuyacağım.
Evet abi onların hepsini oku. Orada olduğunu bildiğim için söyledim zaten.
Evet, kesinlikle bundan sonra Meydan Larousse. Ama 90'lar bilgileri. Yani orada 4 Kasım, 3 Kasım falan yazmaz.
<laughs> Zaten oğlum Amerika'nın seçiminden bize ne? Dolar bizi ne etkiliyor? Değil mi?
<laughs> Tabii biz bir de şey önemli olan dolara bakmıyoruz. Yani bakmıyoruz.
Aynen.
O orada var ama bakmıyoruz.
Beni ilgilendirmez kardeşim. Ben ekmeği hep aynı paraya alıyorum.
Ben, dolar buradaysa ben böyle bakıyorum yani.
Bu oğlum şeyi gördün mü ya? Amerika'nın son bir aydaki, ay Amerika diyorum özür dilerim. Doların son bir aydaki oynaması Trump şeklini oluşturmuş gördün mü?
Hadi canım, hayır tabii ki görmedim ya.
Abi son bir aydaki bak son bir aydaki dalgalanmaları böyle hep yükseliyor alçalıyor ya.
Nasıl yani? Aa.
Abi Trump'ın yüzü profili oluşturmuş ya. O kadar güzel olmuş ki çok efsane.
Abi nasıl olabilir ki böyle bir şey ya? Çok ilginç.
Abi dur açacağım ya. Vallahi açacağım.
Ama bir şey diyeceğim. Türk lirası mesela Tayyip'i oluşturmuyor. İşte bu ekonomimizi anlatıyor, anladın mı? O bir şey çizecek kadar yükselmiyor yani.
Ya sen çok şerefsizsin. Burada siyaset ve ırkçılık yapıyorsun.
Irkçılık nereden geldi şimdi?
Burada siyaset yapıyorsun.
Irkçılık yapmadım ama.
Daha önce yapmıştın ama.
<laughs>
Kürt muhabbeti yapmıştın.
Ulan Kürtleri güzel konuştuk. Yani niye şimdi burada kötü konuşmuşum gibi yansıtıyorsun insanları?
Kardeşim öyle. Yeni gelen arkadaşlar senin ne kadar ırkçı bir insan olduğunu anlasın diye. <laughs>
İşte böyle arkadaşlıklar edinin ki çocuklar güven dolu yaşayın istiyorum ben.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Her
Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız.